Gel Betüş'üm gel, oturalım şöyle kızım.
Ay yani o kadar perişanım ki Perihan teyze, ne yapacağımı bilemiyorum. Eve gidemiyorum, kafeye de gidemiyorum. Herkes donuk.
Üzülme Betüş'üm. Periliçe annenle konuşsun, her şey yoluna girecek, gör bak.
Biliyor musun Perihan teyze? Aslında bilsem ki zamanı geri alıp aslında bugün olan bugüne kadar ki bütün hatalarını, bütün yanlışlarını düzeltecek annem, o zaman yaşadığım son şu birkaç haftayı tüm çektiğim acılara, sıkıntılara rağmen tekrar yaşamaya razıyım. Hatta kocamın, çocuklarımın bile yaşamasına razıyım.
Betüş'üm seni çok iyi anlıyorum. Bu aile bozulmasın istiyorsun. Fakat bir yanında ayrılsınlar, babam rahatlasın, annem hak ettiği cezayı bulsun diyor. Öte yanında aile ocağı, ana kucağı dağılmasın istiyor.
Öyle Perihan teyze. Yani böyle içim paramparça, parça parça ikisinin arasında kalıyorum.
Betüş'cüğüm, şimdi Periliçe anneni bugünümüze döndürdü ya. Bakalım belki de annen de bir takım gerçekleri anlar. Taci'ye yaptığı haksızlıkları telafi eder. Nereden bilebiliriz değil mi kızım?
Orası öyle de Perihan teyze sen babamı tanıyorsun. Ben de çok iyi tanıyorum. Eğer bir karar verirse onu o kararından vazgeçirmek çok zordur. Annemi affetmesi ancak annemin onu köpekten insan haline çevirmesiyle olacaktır. Ve eğer zaman yine bugün olursa o boşanma davası kaldığı yerden devam edecek. Ah, Yavuzlar geldi. A- anne?
Ne oldu Betüş? Bir kal geldi sana.
Hoş geldiniz. Kimler gelmiş böyle? Ne? Aa, bu ne ya?
Nasıl ne? Taci? E kayınvalidemin köpeği.
Saçmalama. Taci bizim evde burada ya. Ah. Bu, bu şimdi nereden çıktı?
Zaman geriye aksın.
Tamam. Şimdi anladım. Yavuz, Betüş'lere maç izlemeye giderken Taci'yi de yanında götürdü. Ve aynı evde iki Taci karşı karşıya gelince sen zamanı geri almak zorunda kaldın ama...
Yani kader mi diyelim, ne diyelim bilemem ama şu zamana geri geldik. Keşke zaman yüz yıl geri aksa deseydim.
Peri sesini duyuyorum Dudu. Zamanı yüz yıl kadar bile geri alsan mutlaka yakalanırdın. Neyse, bunları bilerek yapmadığın için bir ceza vermeyeceğim. Bu bir tesadüf. Ve sen de bunu hatalarını telafi etmek için bir şans olarak düşündün.
Şimdi ne yapacağım peki?
Zamanı geriye aldığın ana kadar olan o kısa süreyi baştan yaşayıp sonra tekrar zamanı geri alacaksın.
Peki bundan önce inip bir Taci'nin falına bakabilir miyim?
Ona ne diyeceksin ki?
Ona diyeceğim ki e, ileride sakın benden boşanmaya kalkma. Eğer bunu yaparsan çok üzüleceğim. Falında görüyorum diyeceğim.
Tamam, bunları söyleyebilirsin. Geçmişinde falında çıkan şeyler olarak hatırlayacağından bir sakıncası yok.
Teşekkür ederim Periliçe. Ben şimdi zamanı düzeltip kendimi paraladığım günlere geri döneceğim.
Dudu, o sihri hatırlamaya çalış. Boşanma davasından önce bunu hatırlayıp mutlaka Taci'yi tekrar insan yapman gerekiyor.
Taci'nin üzerine yemin ederim ki hatırlamıyorum. Hah, geldim.
Ne olmuş?
Önemli bir şey yok. Boş ver.
Ama sen ağlamışsın.
Öyle e, duygulu arkadaş gibi konuştuk biraz. Dur falına bakayım.
Kendini iyi hissetmiyorsan bakma.
İlahi Taci, periyim ben. İstediğim zaman kendimi sihirlerim, geçer üzüntüm gözyaşım. Dur falını okuyorum.
Aman kötü bir şey görürsen söyleme lütfen.
Gelecekte bir gün benden ayrılmak isteyebilirsin.
Ben, senden, güldürme beni asla.
Lafımı kesme de dinle. Asla asla deme. Falın diyor ki, eğer böyle bir şey yaparsan karın çok üzülecek. O kadar üzülecek ki yeryüzünde bu acıyı tarif edecek kelimeler hiçbir dilde yok.
Hoppala. Niye ağlıyorsun şimdi? Ay makarasına fal bakalım dedik, gözyaşların sel oldu.
Dudu, hadi topla kendini. Geri dönme zamanı. Canım benim, bir tanem, her şeyim.
Ay Dudu ne oluyorsun vedalaşır gibi? Ha, beni de işkillendirdin. Üzüyorsun ama.
Zaman Yavuz'un Taci'yi de Betüşlere götürelim dediği zamana aksın.